Onuncusu güzel ahlak üzere abdestli bulunmak. Güzel ahlak üzere abdestli bulunmak. Yani güzel ahlak, İslam'ın tamamı ahlak ya. Ve abdestli bulunmak. Abdest çok mühim. Müslüman abdestsiz ayağını yere basmayacak. Abdestsiz ayağımızı yere basmayacağız. Gözünü açtın, ilk işin abdest almak olacak. Yatacaksın, abdestsiz yatmayacaksın. Dışarıya çıkacaksın, abdestsiz çıkmayacaksın. Adam sohbete geliyor, abdest almaya uğraşıyor. Ya olmadı derviş. Devrilmiş oldun. Derviş abdestsiz gezmez. Ha, insanın yolda da bozulur abdest. <laughs> O ayrı bir şey. Ama yani genel olarak abdestsiz gezilmez. İlim meclisine, camiye abdestsiz gidilmez. Müslüman abdestsiz durmaz. Uyuyacaksın. Abdestini aldın, uyudun. Sabaha kadar ibadet sevabı. Bedava ya. Abdestini aldın, çıktın. Abdestli olduğun sürece sağdaki melek yazıyor ya. Bedavadan sevap mı ya? Kaçar mı bu? Devamlı abdestli bulunacağız. Mutlaka abdestli olacağız. Ya işte ne yapayım, namaz vakti mi? Tamam kardeşim, namazda farz olabilir abdest. Ama peygamberlerin ahlakındandır. Evliyanın ahlakındandır abdestli olmak. Abdülhamid Han, cennet mekan mübarek, abdestsiz tek bir belgeye imza atmamış ya. Erbakan Hoca için de söylüyorlar değil mi? Hiç abdestsiz durmazmış. Hep yanında da bir tuğla teyemmüm yapıyormuş. E büyükler öyle ya. Uyandığı zaman hemen teyemmüm yaparmış. Tuvalete gidecek ya. Ya Efendi Hazretleri bu yani abdest geçmez de yani teyemmüm değil mi? Su varken teyemmüm olur mu? Olmaz. Evladım yoldayken ölürsem abdestsiz gitmeyeyim. Bu iş çok önemli. Ciddiye alalım bu abdest meselesini. Abdestsizken başımıza bir şey gelirse kendi nefsimizi sorumlu tutalım. Mutlaka abdestli olalım. Manevi kalkanımız bizim o. Abdestsiz durmayacağız. Evde bile ya evde oturuyorum kardeşim ya. Otur kardeşim. Abdestli otur, zarar etmezsin ki, sevap yazılır sana durmadan. O yüzden abdest meselesine dikkat edelim.